Merhaba arkadaşlar, ben mister KINGJORDAN. Bugün sizle birlikte Albion Online'da Dungeon döneceğiz. Dungeon dönmeyi göstereceğim. Nasıl, ne yapmalıyız, ne set çekmeliyiz. Ben size önerim, yeni başladıysanız özellikle daha iki yüz K fame'deyseniz, on K, yirmi K fame'deyseniz bu gördüğünüz mesela büyücü başlığını çekmenizi öneriyorum. Bu build'i öneriyorum daha doğrusu. Ayakkabı, ehil alim çarı, zırha girelim. Deri zırh. Deri zırha girdik. Ehil paralı asker ceketi. Ondan sonra hemen devam. Şimdi ikincilik olarak meşalemizi çekelim. İkinci elimize. Ondan sonra sihire girelim. Doğa asası. Siz burada direkt dört iki ile başlarsınız zaten. On, ama ya şöyle bir şey var. Benim az önce gösterdiğim doğa asası da çok güzel. Bu druid asası da çok güzel. Ben normalde doğa asasını kasıyordu, kastım. Doğa asasıyla çok çok rahat dönebiliyorum. Doğa asası çok güzel. Ama druid asası da olur mu? Olur. Şimdi çantanızı çekersiniz. Aynı şekilde pelerinizi çekersiniz. Yeni başladıysanız şu anda normal düz pelerin çekmeniz yeterli. Eğer siz artık T sekiz dönebilecek seviyeye geldiyseniz. O seviyeye nasıl geliniyor diyorsanız, eğer ağaca girdiğinizde, o öğrenim ağacına baktığınızda T sekiz moblara iki kat hasar vermeye başladığınızı gördüğünüz zaman şey yaparsınız. Bakın mesela buradan ilk önce tavsiyem T dört ile başlayın, T beş ile başlayın. İlk önce dönün dönün, fame kasın. Az para gelecek, tamam. Belki ka-, bir map'ten kaz-, kazanacağınız para olacak yirmi K, on K. sekizden de on K kazanabilirsiniz, bu şans da. Ama az kazanacaksınız. Fame'inize odaklanın, biraz fame kasın, spec kasın. Ondan sonra yavaş yavaş artar zaten. Az önce zaten gösterdim. Ya renkler arasında moblar biraz güçleniyor. Bazen güzel farklar atabiliyor. Nasıl farklar atabiliyor? Normalde beş dungeon'dan çıkacak loot'u mesela bu tek dungeon'dan atıyor. Bu da yeşilde mesela. Yüzde, yüzdelerini tam hatırlamıyorum da ya. Güzel bir oranda arttırıyor hepsi. Şansını arttırıyor. Daha fazla loot atıyor. Mesela biri üç, yüzde yüz atıyorsa diğeri yüzde iki yüz atıyor. yüzde üç yüz atıyor. Ya güzel bir fark var. Ama ve lakin sen şimdi unutmayın. Mesela ben şu anda T bir dungeon aldım. Bir zehir de göstereyim. Zehri unuttum. Zehirli yemeğimi. Şöyle bir durum var. Eğer zehri Almanızı da yüzde yüz öneriyorum. Çok işe yarıyor. Ha, şey unuttum. Ne diyorduk? Dungeon. Dungeon'da ise şöyle bir durum var. Şu anda zaten Dungeon'ı gösteriyorum. Dungeon'da eğer siz altı yüz K'yı bir dungeon'a verdiğinizde o dungeon'dan altı yüz K'yı çıkarmanız yüzde yüz değil. Garantilemiyor hiçbir şey. O dungeon'dan gidersiniz on K çıkar. O beş yüz doksan K zarar edersiniz. Buradan bir görünmezliğimizi alalım. Görünmezliği almadan çıkmayın. Bir gank ekibi gelir sizi keser. Komple zarara girersiniz. Ha, çok pahalı bir set çekmenize gerek yok. Ya zaten bir yerden sonra alışınca hiçbir şey umurunuzda olmuyor. İstediğiniz setle de rahat rahat yapmaya başlarsınız. Zaten yuvarlak gösteriyor. Varmak üzereyiz. Hala bakın görünmezim. Geldim. Şimdi ben buraya geldim. Görünmezliğimi kaldırdım ve tam o sırada bir tane adam geçti. Şimdi ben buraya girersem adam arkamdan gelebilir. Ama ben bir adama bakıyorum. Adam beni kesemez. O yüzden bekliyorum. Adam gidecek. Sonra bir tane kurtlu adam geliyor. Şimdi bunu da aynı şekilde biraz oyalanalım. Gitsin yanımızdan. Çünkü eğer arkamızdan girerlerse bizi keserler. Net bir şekilde keserler. Gerek var mı? Yok. Kazanacağımız yüz K için gerek yok. Şimdi map'e girdikten sonra şöyle bir durum var. Hemen giriyoruz ve bunu başlatıyoruz. doksan saniye sayacak. doksan saniye saydıktan sonra direkt biz map'e başlayacağız. Onun dışında tam anlatamadıysam bir daha anlatayım. Dungeon'larda siz dungeon'a yüz K verdiniz, yüz K verdiniz, sekiz bir, sekiz iki, sekiz üç aldınız. Bir anlamı yok. Güzel loot atabilir ihtimali var ama o sekiz üç verdiğin altı yüz K, dokuz yüz K kaç şu an bilmiyorum sekiz üçün fiyatını. O tahmini fiyat pek doğru değil. Belli değil kaç atacağı. Net bir şey söylemiyor size. yüz K'lık atabilir, beş yüz K'lık dungeon'dan belli olmadığı için riske çok girmeyin. Ha, sırf paranız çoktur. Sırf öylesine bir denemek için girebilirsiniz. Bu sıkıntı yok ama yoksa vermeyin o paraları bir dungeon'a. Şimdi devam edelim, bekleyelim. Şimdi bu süremizin bitmesini bekleyelim biraz daha. Çünkü süremiz bittikten sonra yirmi sekiz, yirmi yedi. Şimdi biraz mob keseyim birkaç tane. Şu alttaki Q'muz var ya, Q'yu basıyoruz birkaç kere. Zaten hızlı yenileniyor. Ve Q'yu bastıktan sonra vuruş atarsanız çok yüksek hasar vurursunuz. Çok hızlı canı iniyor zaten. Vurduğunuzda anlarsınız. Aynı şekilde Q'dan sonra W'nuzu vurabilirsiniz.
Ama ilk önce Q'yu atarsanız daha fazla hasar yiyor gibime geliyor. Özelliklerini hiç okumadım. Çok çok uzun süredir kullanıyorum ama hiç özelliğini okumadım. Büyük ihtimalle de öyledir zaten. Toplu vuruyor Q'nuz zaten. Çok az mana götürüyor. Zaten mesela şu anda orada bir de ateş atan bir kafalının özelliği var. Onu yanlışlıkla manada unutmuşum. Siz onu ateş atan üçüncü olana yani. Üçüncü özelliği seçersiniz. Zaten birazdan bossları keserken onu almış olurum. Şimdilik yeterli, bosslara geçelim. Şimdi bosslara geldik. Mobları nasıl kesildiğini gösterdim. Mesela bosslarda da kaça kaça ya zaten ölmeniz çok zor bu setle. Eğer çok yüksek kendinizin kesemeyeceği düzeyde, speğinizin yetmeyeceği düzeyde bir dungeon'da değilseniz. I P'niz düşük olursa, setinizin canı azalırsa I P'niz düşer, gene kesemezsiniz. Dikkat edin. I P'nizin çok düşük olmamasına özen gösterin. Mobları, bossları kese kese özelliklerine alışırsınız. Görüyorsunuz mesela sadece Q basıyorum. Vuruş atıyorum birkaç tane. Kendime can basıyorum. Yaptığım hiçbir şey. Hiçbir şey. Çok rahat bir şekilde kesiliyorum. Bakın ateş, kafalığın ateş özelliğini de gördünüz. Ya mana ihtiyacın olmuyor. Çünkü Q hiç mana yemiyor neredeyse. Ondan dolayı çok rahat kesersiniz her türlü. Mesela sekiz bir dungeon'dan şu anda şanslıyız ki direkt mor sandık attı. Birinci katın boss'undayız bu arada. Hemen girelim. Zaten bakın orada birinci kat yazıyor sağ üstte. Girdik, açıyoruz mor sandığımızı. E işte çok az attı. Normalde daha güzel de atabilirdi ama işte solo dungeon'ın da kötü özelliği bu. Şimdi şunu da keserim. Hemen bakıyoruz. Kestik. Hadi. Heh. Atmadı bu bir şey. Bakalım. Burada da ya çok kötü atıyorlar. Ama bunun şöyle bir sıkıntısı var. Ben şu anda bir dungeon'dan iki yüz K çıkardım. Siz bir dungeon'dan bir milyon da çıkarabilirsiniz. Bu ihtimal kaybolmuyor. Ama o da şansınıza bağlı oluyor. Mesela benim boss'ta mavi attı. Mor atsaydı veya efsanevi sandık atsaydı yüzde yüz bir altı yüz yedi yüz K rahat çıkarırdı. Ha şimdi şöyle bir şey var. Siz eğer oyuna yeni başladıysanız zaten bu iki yüz K'lar sizin için çok önemli. Ben iki yüz K şu anda ben daha rahat kasabiliyorum ama siz rahat kasamıyorsunuz. Çünkü ben ilk başladığımda hiç oyunu bilmeyen biri olarak ben çok zorlanıyordum. Ben seksen K için bir saat uğraştığımı biliyorum. Ondan dolayı bu dungeon'dan çok rahat para kazanabilirsiniz. Sürekli bir hafta boyunca sürekli dönerseniz hem fame'le kasarsınız. Ya eğer harbi harbi uğraşırsanız Bir haftada bu bir aylık premium parasını bile çıkarma ihtimaliniz var. Ya iki yüz K çıktı bir dungeon'dan. Günde on dungeon dönersen iki milyon çıkar. Düz hesap yani, hiçbir artısı olmayan de zehirindir, yemeğindir, tamirindir. iki yüz K'yı ona ver, bir milyon sekiz, bir nokta sekiz milyon. Güzel para ya ama daha fazlasını kazanmak için daha kısa yollar var mı? Var. Öyle söyleyeyim size. Ama şu anda yeni başladıysanız bunu yapmanızı şiddetle öneriyorum. Şimdi ağımızı çekeceğiz. Çıkacağız map'ten. Map'ten çıktığınız gibi direkt bineğe biniyoruz. Çünkü kapının önünde adamlar, bir gank ekibi şans eseri orada olabilir veya başka bir ekip. Hemen sakin bir yere geçiyoruz ve R atıyoruz. R'nin parasını önemsemeyin. R atmazsanız üzerinizdeki beş yüz K'lık veya dört yüz K'lık, yüz K'lık, iki yüz K'lık set gider. otuz K için dört yüz K'lık seti riske atmayın. Eğer bir de yeniyseniz. Bugün bu videomuz bu kadardı.